Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle Beş Hececiler konusunu, ünitesini işlemiş olacağız. Arkadaşlarım, videonun genel işleyişi şu şekilde olacaktır. Önce topluluğumuzun temel özelliklerini anahtar kelimeler verilerek size sunulacak arkadaşlarım. Sonrasında bu topluluğumuzun sanatçıları işlenecek ve bu sanatçıları yine aynı mantıkla anahtar kelimeleri ve önemli eserler, içerikler sizlerle paylaşılacaktır. Ve sonrasında video serimizi bitirmiş olacağız. Ondan sonra yeni bir topluluk ve yine aynı format devam edecektir dostlar. Şunu söylemekte fayda var. Bu görsellerimizi kullanmak isteyenler var. Bu görselleri arkadaşlarım Instagram'dan olsun, buradan olsun istediğiniz zaman temin edebilirsiniz, çıktı yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Hiç sorun değildir. Bunu bilin arkadaşlarım ve başlayalım. Dostlar, Beş Hececiler grubu için söylenen tipik bir madde. Önce aruz, sonrasında heceyi kullanmışlardır. Evet, gerçekten de öyledir. Bu sanatçılarımız başlarda toyken, gençken heceye, pardon aruza bir merak sağlarlar arkadaşlarım. Bu merakları biraz Yahya Kemal'den, Yahya Kemal'in etkisiyledir. Sonrasında Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin gibi milli edebiyat öncüleri bunu arkadaşlar bir el atarlar tabiri caizse. Ziya Gökalp'in teşvikiyle bir hece kullanımı baş gösterir arkadaşlarım. Ve Ömer Seyfettin de arkadaşlarım hikayedeki dil yenileşmesini, millileşmesini arkadaşlarım e, bu sanatçılarımızın şiirde uygulamasını ister ve gerçekten de bu şekilde bir olay ortaya çıkar. Haliyle de ben milli edebiyat sanatçılarının ve anlayışını kabul eden bir topluluksam o topluluğun da arkadaşlarım yapması gereken şey halk edebiyatını örnek almaktır. Çünkü milli olmanın yolu buradan geçer. Peki halk edebiyatı dediğimiz ya da diğer adıyla folkloru kaynak alıyorsak benim aklıma gelecek iki temel kavram, bir hece ölçüsü, ikisi, ikincisi ise arkadaşlarım dörtlük nazım birimidir. Gerçekten de öyledir. Halk edebiyatçılarımızın en çok kullandıkları veya hatırladık, hatırladığımız iki temel kavramdır. Tabii milli edebiyat sanatçılarımız e, gibi e, Beş Hececiler de arkadaşlarım konu olarak Anadolu ve Anadolu insanının üzerinden milli mücadeleyi ve memleket manzaraları ya da memleket güzellikleri gibi ifadeler duyabilirsiniz. Ben alırım bunları konu olarak kullanıyorum arkadaşlarım bir sanatçı olarak. Peki devam edelim. Ben şimdi Anadolu ve Anadolu insanı anlatacaksam madem onu anlaması gerekir o insanların. O yüzden o insanların dilini arkadaşlarım hitap etmem lazım. O dilde açık ve anlaşılır bir dil olması lazım. Ben zaten arkadaşlarım Fecr-i Ati gibi, Servet Fünun gibi dönemi geride bırakmışım. Halk yeterince zaten edebiyattan uzak kalmış. Yeterince ağır bir dille e, muhatap olmuştur. O yüzden bizim tek çıkar yolumuz ya da çıkış yolumuz daha doğrusu açık ve anlaşılır bir dil olacaktır.
E, milli mücadeleden çıkmış bir topluluğa arkadaşlarım sizin yapmanız gereken şey ne olur? Herhalde iyimserliği e, benimsetmek olsa gerek. O yüzden Beş Hececilerin de zaten bunu yaptığını çok açık görüyoruz. Ben milli mücadele insanını ve e, memleketi anlatacaksam bu iyimserliği arkadaşlar didaktikle beraber sunmalıyım ki insanlara bir şeyler öğretebileyim. Hani denir ya klasik ifade, sanat toplum içindir. İşte bu ifadeyi Beş Hececiler için kullanabiliriz dostlar. Sanatı ben toplum için yazıyorsam o zaman arkadaşlarım haliyle sanat biraz geri planda kalacaktır. Yani lirizm biraz arkadaşlarım e, geride kaldığını söyleyebiliriz. Ve son bir ifademiz arkadaşlarım, milli romantik duyuş tarzı ifadeleri Beş Hececilerin arkadaşlar şiirlerinde çok belirgindir diyelim. Evet, şu son dedik ama bir tane daha var. Arkadaşlarım, Beş Hececilerde Faruk Nafız Çamlıbel en önemli sanatçı olarak karşımıza gelecektir. Bu sanatçımızın yazdığı bir şiir var. O şiirimizin adı Sanat. Arkadaşlar sanat şiiri gerçekten de Beş Hececilerin bildirisi gibidir. Nasıl gibidir diyoruz? Çünkü buradaki saydığımız özellikleri içinde barındıran tipik bir özellik. Yani hece desen arkadaşlarım, dörtlük desek, yapmak istedikleri şey ya da ne bileyim ağır dilden uzaklaşmak, heceye yaklaşmak, maksatları arkadaşlarım, gayelerini hepsini Beş Hececilerden, Beş Hececilerin önemli sanatçısı olan Faruk Nafız Çamlıbel'in sanat şiirinde vücut bulmuştur dostlar. O yüzden bu eser benim için çok çok önem arz edecektir diyelim.